Türklerin Anadolu'ya gelişi basit bir göç hikayesi değil. Tarih sahnesini değiştiren büyük bir yolculuktu. Orta Asya'nın bozkırlarında nüfus artışı, kuraklık ve otlak sıkıntısı Türk boylarını yeni topraklar aramaya itti. Fakat asıl fırsat siyasal dengelerin değiştiği dönemde ortaya çıktı. Bizans zayıflıyordu. Abbasi halifeliği eski gücünde değildi ve Anadolu adeta gel beni yurt edin diyen boş bir güç alanına dönüşmüştü. Selçuklu Türkleri bu durumu ustaca değerlendirdi. bin yetmiş birde Malazgirt'te kazanılan zafer sadece Bizans'ın yenilgisi değil, Anadolu'nun kapılarının kalıcı olarak açılmasıydı. Bu tarihten sonra Türk boyları dalga dalga Anadolu'ya yerleşti, beylikler kurdu, şehirleri onardı, ticaret yollarını canlandırdı. Kısa sürede burası bir geçiş bölgesi olmaktan çıkıp yeni bir Türk İslam medeniyetine dönüştü. Sen de tarihe doymak istiyorsan kanalımıza abone olabilirsiniz.